Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yaptığım bazı alışverişlere göz atacağım. Bakalım neler almışım, siz de beğenecek misiniz? O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi hep birlikte gelin videomuza geçelim. Önce LCW2 ile başlayalım istiyorum arkadaşlar. Ama başlamadan önce LCW2 hakkında şunu söylemek istiyorum. Çok güzel kabanlar vardı. Çok güzel montlar vardı ve inanılmaz derecede kalitelilerdi. Aynı zamanda fiyatları da gerçekten çok güzeldi. Şu herkesin çok iyi bildiği gri renk Zara kabanların aynısı LCW2'de 2000 TL'ydi arkadaşlar. Zara kabanların birebir muadili diyebilirim sizlere. Mutlaka bakın. Ben önce şununla başlamak istiyorum. Şöyle basic bir kazak aldım. Böyle bir kazağa gerçekten ihtiyacım vardı. Böyle sade, basic ama sıcacık, yumoş yumoş bir kazak. Çok sıcak tutacağından eminim. Özellikle şöyle bisiklet yaka olması benim için gerçekten ideal. Uzun kolyelerle falan böyle bu şekilde basic parçalar kullanmayı çok seviyorum. Fiyatı da 549 TL'ydi arkadaşlar. Gerçekten sıcacık ve yumoş yumoş bir kazak. Biliyorsunuz ki leopar çok moda ve ben de böyle bu şekilde çantalarda yakalamayı çok seviyorum arkadaşlar. Üstümde de leopar seviyorum ama çok böyle karman çorman bir görüntü olmasını hiç sevmiyorum. O yüzden böyle özellikle çantalarda leoparı yakalamak çok güzel oluyor. Böyle şu şekilde kocaman bir boyutu var arkadaşlar. Gerçekten ideal benim için. Özellikle böyle benim gibi çocukluysanız çoğu şeyi bu çantanın içine sığdırabilirsiniz. Şöyle şu şekilde sadece bir düğmesi var. Böyle içi kocaman. Böyle önlerinde de iki tane cep bölmeleri var arkadaşlar. Buraya da ekstra bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ben leoparın desenini de beğendim. Bazı leopar desenler böyle tam leopar değil ve gerçekten çok kötü duruyorlar. Ama bu desen tamamen benim istediğim gibi ve gerçekten şöyle baktığınızda kocaman her şeyi sığdırabileceğiniz bir çanta oldu. Bunun fiyatı da şöyle 359.99 yani 360 TL bir fiyatı var bunun da. Gerçekten çok kullanışlı olacak benim için bu çanta. Her LC'ye gittiğimizde Aren kendine bir şey alıyor. İlla ki bir oyuncak ya da bir başka bir şey. Bunu da LC'nin oyuncak bölümünde gördüm. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi kanvas bir boyama arkadaşlar. Yanında böyle boyası ve fırçasıyla birlikte. Zaten ortalığı yılbaşı ruhu kapsadı. Çocuklarınızla birlikte böyle güzel bir etkinlik olabilir aslında. Böyle bu şekilde güzel bir etkinlik olarak boyuyorsunuz. Sonrasında da odasının duvarına asabilirsiniz. Gelelim bir de bir bardak alışverişine arkadaşlar. Böyle bu şekilde kocaman kadeh bardaklar arıyordum aslında. Arkadaşımın önerisiyle de CarrefourSA'ya bakmıştım. CarrefourSA'da böyle kocaman bardakları buldum. Hatta size boyutunu hemen göstermek istiyorum. Böyle bu boyutta kocaman bir kadeh arıyordum aslında. Tam da aradığımı buldum ve gerçekten de güzel bir fiyata buldum. Eğer siz de böyle benim gibi yılbaşı sofrası hazırlayacaksanız, böyle kadeh eksikleriniz varsa mutlaka bir bakın. Çünkü ben bunu 200 TL'ye aldım arkadaşlar. Yani böyle iki adedini 200 TL'ye almış oldum. Mutlaka Paşabahçe'nin kendi sitesine de bakın. Bir de yakınlarınızda CarrefourSA varsa CarrefourSA'ya da bakın. Çünkü gerçekten çok güzel bir fiyata almış oldum. Geçelim Gratis'ten aldıklarıma. Bu alışverişimde değil de bir önceki alışverişimde şöyle bir yeni yıl kutusu almıştım arkadaşlar. Bir ki de kutusundan çoktan çıkardı Aren bunları ama Şu şekilde bir takımda gratis'te çok güzel bir fiyataydı. 150 TL'ydi bu ikisi. Hem böyle Noel Baba figürlü bir kupa hem de böyle Noel Babalı bir çorap. 150 TL yılbaşı hediyesi olarak gerçekten çok güzel bir ikili. Eğer böyle sevdiklerinize yılbaşı hediyesi almayı düşünüyorsanız bunların ikisi gerçekten çok güzel bir seçenek olabilir. Fiyatının da 150 TL olması gerçekten çok güzel bunlar için. Geçelim dünkü gratis alışverişimde net %70 indirimden aldıklarıma. Şöyle Eclipse'in fırça setlerinden aldım arkadaşlar. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bunun normal fiyatını zaten biliyorsunuzdur. 200 küsürlerde 300'e yakın bir fiyattı bunun fiyatı. Ama dünkü %70 indiriminde 89 liraya düşmüştü ve gerçekten böyle bir set için iyi bir fiyattı. Hem böyle arkadaşlarınıza, sevdiklerinize hediye almak için ideal, hem de böyle sizin ihtiyacınız varsa gerçekten güzel bir fırça seti. O yüzden indirimden yararlanarak 89 liraya bu ürünü aldım. Yine Eclipse'in bu dörtlü göz makyaj fırça setinde 69 liraya almış olduğum bir full böyle göz makyajınızda kullanabileceğiniz güzel açılı fırçalar arkadaşlar. Hepsi de gerçekten göz makyajınızda işe yarayacak şeyler. Karıştırma fırçası var, onun bir büyük olanı var, daha keskin hatlı fırçası var. Daha dumanlı göz makyajlarınızda kullanabilmeniz için. Hem de yine böyle sevdikleriniz için güzel hediye fikri olmuş olur. Şöyle bir Beauty'nin böyle yılbaşı temalı bir buhar terapisi adında saç maskesi var arkadaşlar. Bone şeklinde. Bunu böyle bu şekilde saçlarınıza takıyorsunuz ve saçlarınızın nemleneceği vaadini veriyor. Böyle bu tür maskeleri de gerçekten çok seviyorum. Hem böyle indirimlerde çok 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 uygun fiyatı olmuş oluyorlar. Bir de ayrıca şöyle Aren için bir şey almasak olmazdı tabii. Böyle yılbaşı temalı yara bantlarını da görünce o da gerçekten çok sevindi ve almak istedi. Bunlar da dünkü indirimde sadece 5 TL'ydi arkadaşlar. Bir de şöyle şu şekilde Eclipse'in şampuan fırçası var arkadaşlar. Şampuan fırçasını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Böyle duş esnasında elinize alıp saçlarınıza böyle uyguluyorsunuz masaj yaparak ve hem saç derinize masaj yapmış oluyorsunuz duş esnasında hem de böyle daha iyi temizlemesinde yardımcı oluyor. Bunu da dünkü indirimde sadece 30 TL'ye aldım ve gerçekten hepsini güzel bir fiyata aldım. Şöyle şu şekilde elinize geçiriyorsunuz ve şöyle saçlarınıza masaj yaparak uyguluyorsunuz. Bendeki bu ürün şöyle şu şekilde silikon şeklinde arkadaşlar. Diğerleri daha sert plastik şeklinde oluyor ama benim için bu yeterli. Şu anda bunun da kokusu böyle bildiğiniz beyaz çikolata gibi kokuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki böyle %70, %80 indirimlerde aslında böyle standlarda hiçbir şey bırakmıyorlar. Hiçbir şey kalmıyor. Ama ben Beaulis'in bu yeni çıkan far paletini bulabildim arkadaşlar. Son bir tane kalmıştı, onu da ben kaptım. Şimdi bu far paletini de sizlerle birlikte denemiş olacağız. Yani sizlere rengini koluma swatchlamış olacağım. Hemen bu far paleti de sizde burada elime bir swatchlayalım. Bakalım rengi nasılmış. Hemen şöyle açalım. Ben de merak ediyorum açıkçası renklerini. Şöyle toprak tonlarında ve ışıltısı bol olan bir palet arkadaşlar. Aslında şöyle baktığımız zaman renkleri değişik renkler değil. Hepimizin, hatta çoğumuzun far paletlerinde olan renkler. Ama bizim için önemli olan renklerinin kalıcı olması ve yüksek pigmentli olması. Şu beyaz benim dikkatimi çekti. Herkesin dikkatini bir ışıltı çekiyor arkadaşlar. Şöyle şuradaki beyazı hemen bir deneyelim. Alıyorum ve hemen elimin üstüne bir swatchlayalım şöyle. Ama bu ne? Bu çok güzel. Bu nasıl bir ışıltı? Bembeyaz, ışıl ışıl bir renk.
Ve pigmenti de gerçekten güzel görünüyor. Hemen başka bir renkte deneyelim ışıltısını. Bir de şu rengi almak istiyorum. Hemen onu da şöyle getirelim. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten apaydınlık, ışıl ışıl bir palet. Bir de ışıltısız mat olanlarından deneyelim. Bakalım onların pigmentleri nasıl. Şöyle şu tonu denemek istiyorum. Alıyorum ve hemen şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bu da tam böyle pigmentini veren ürünlerden oldu. Gerçekten pigmentli duran bir palet. Elinizin üstüne sürdüğünüzde mis gibi duruyor. Ve şu ışıltılara bakın. Gerçekten aşık olunuz. Ben böyle göz kapaklarımda parıltılı ışıltılı şeyleri gerçekten çok seviyorum. Ve eğer bir paletinde böyle bu şekilde bir ışıltısı varsa mutlaka hakkını vermelidir diye düşünüyorum. Çoğumuzun far paletinde olan renkler mi? Evet, aslında çoğumuzun far paletinde olan renkler. Ama dediğim gibi önemli olan şu ışıltıyı tamamen göz kapağımıza verebilmiş olmaları. Bugünkü videomuz böyle çıtır çerez tadında bir video oldu aslında arkadaşlar. Böyle hem indirimli aldıklarım hem de beğenip aldığım bazı ürünleri sizlerle de paylaşmak istedim burada. Çünkü biliyorum çoğunuz alışveriş videolarını da çok seviyor. Aldığım, gösterdiğim ürünler arasında da beğendikleriniz hem de böyle bu video ile birlikte sizlere de bir fikir olmuş oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağı yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmını sağa doğru kaydırarak bana hype puanı vermeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin desteklerinize her zaman, her yerde ve gerçekten her konumda ihtiyacım var. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.